Ülkeleri tanıyalım. İsviçre. Eğer yazın taze dağ havası solumak ve çiçek açan ovalara bakıp açık mavi göllerle kayak yapmayı hayal ediyorsanız, çantanızı toplayıp İsviçre'ye gitmenin vakti gelmiştir artık. İsviçre, Batı Avrupa'nın kalbindedir. Dost ülkelerle etrafı çevrili olup denize kıyısı yoktur. Fakat ülkenin kuzeyinde ve güneyinde dünyaca ünlü iki sıra dağ vardır. Jura Dağları kuzeydedir. İsmi dünyada dinozorların yaşadığı Jura çağında konulmuştur. Güneyde bazı dillerde ekstrem dağcılık sporlarına alpinizm adının verilmesine sebep olan ünlü Alpler vardır. İsviçre'nin daha çok dağlık bir ülke olarak bilinmesinin yanı sıra bölgesinde çok sayıda nehir ve göller de bulunur. En büyük gölü Cenevre'dir. Ayrıca ülkenin en büyük ikinci şehri olan ve gölüyle aynı ismi taşıyan pek çok tatil yerine de ev sahipliği yapar. Ülkenin politik merkezi olan Bern şehrinin en büyük dördüncü şehir olarak başkent olmaması çok şaşırtıcıdır. İsviçre halkı böyle güzel bir ülkede hangi şehrin başkent olmayı hak ettiğine karar verememişlerdi. Bu yüzden devletin olacağı şehri seçmişlerdi ama başkent statüsünü vermeyip orta yolu bulmuşlardır. Dağların ve göllerin arasında konuşlanan ülke doğal olarak çok ilgi çeker. Bu güzel yere yerleşmek için kimler buraya gelmedi ki? Romalılar, Kuzeyliler, Alman İmparatoru, Habsburgların Avusturyalı evi. Bütün bunlar sadece bugün bildiğimiz İsviçre'yi oluşturan farklı parçaların sakinlerini bir araya getirmiştir. Dağlar modern İsviçre Konfederasyonu'nun oluşmasında ve gelişmesinin tarihinde genellikle büyük rol oynamıştır. İşgalcilerin içlere ulaşmasını zorlaştırıp pek çok mitin ve efsanenin doğmasına sebep olmuştur. Pilatus Dağı'nın mağaralarının hala ateş nefesli ejderin yuvası olduğuna inanılır. Eskiden Jura kantonunun kayalarında altlarındaki güzel perileri saklayan çirkin, yeşil pullarla kaplı sihirli sürüngenler yaşardı. Bu yüzden periler hazinelerini korumayı denedi. Ve ünlü İsveç şelaleleri su ruhlarıyla kaynar.
Orta çağlarda tüm ülkede çok sayıda kale inşa edildi. Ve sonunda efsaneler ve mitlerle örtüldü. En ünlü kalelerden biri Chillon Kalesi'dir. Cenevre Gölü'nün kıyısında yer alıp Alplerin kar kaplı tepeleriyle çevrili ve tanıdıktır. Lord Byron'ın kendisi kalelerin hikayelerinden aldığı ilhamla dünyaca ünlü şiir olan Chillon Tutsağı'nı yazdı. İsviçre'deki en ünlü ikinci kalesi Gruyère Kalesi Fribourg kantonunda yer almaktadır. Kalenin ismi Fransızcadan turna olarak çevrilir. Yapının koridorunda pek çok efsaneye konu olan kesilmiş bir insan eli vardır. Ama kimse elin yapıya nasıl girdiğini hatırlamıyor. Kısa süre önce bilim insanları görünüşe göre elin Mısırlı bir mumyaya ait olduğu görüşündeydi. Bu da mümkün olmayan bir hikayeyi daha da karmaşık bir hale getiriyor. Orta Çağ kalelerinin güvenilirliği tüm İsviçre'ye yayılmış durumdadır. Dünyaca güvenilirliğiyle ünlü İsviçre bankaları ve dağlarda yaşanan hayatı kolaylaştıran ünlü İsviçre çakıları vardır. Ayrıca İsviçre saatleri hem çok güvenilir hem de şaheser gibilerdir. İsviçre dünyanın en dakik uluslarından biri olduğu için saatlerinin güvenilirliği herkese bu şekilde aşılanmıştır. Devletin bütün ulaşım sistemi saniyelik bir programı takip eder. Örneğin otobüs seferleri İsviçre dakikliği ile elektrikli trenin seferlerine uydurulmuştur. Yani her şey tam vaktinde kalkar. Aynı zamanda İsviçre raylı sistemleri dünyanın en güzellerinden biri sayılır. Panoramik pencereleriyle sarp kayalıklı dağların üzerinden geçen köprüleri aşıp fantastik tünellerin içinden uçan bu treni herkes çok sever. Ayrıca dünyanın en dik ray sistemi de buradaki Pilatus Bahn'dır ki bu hat Pilatus Dağı'nın tepesine çıkmaktadır. Çoğu dağlık ülke gibi İsviçre peynirleriyle ünlüdür. Burada ise peynir sanat gibidir. İsviçre peyniri dünyaca bilinen bir markadır. Bu ürünün çeşitlendirmesi en bilgin gurmeleri bile çok şaşırtır. Bazen peynir içine çeşniler katılmış ve eritilmiş bir halde sunulur. Böyle fondü çeşmeleri İsviçre ziyafetlerinde yaygındır. Ülkenin diğer sembolü ılık çikolata şelaleleridir.
İsviçre çikolatası dünyaca bilinen çok ünlü bir tattır. Tatlılara düşkünseniz İsviçre'yi kesin ziyaret etmelisiniz. Ekstrem spor yarışmalarının hayranları özel at yarışları yapılan, birinin buz üzerinde bir at tarafından çekildiği skijoring yarışlarını kesinlikle izlemelidir. Bu sıra dışı etkinlik St. Moritz tatil yerinin kar kaplı tepelerinin ortasındaki donmuş bir gölde yer alır. Bulutların da üstüne çıkan Alp buzullarının en yüksek noktası görkemli Matterhorn tepesindedir. Burası pek çok tırmanışçıyı çeker. Ülkedeki en iyi Alp kayağı yerleri bu dağın etrafına inşa edilmiştir. Dünyanın her yerinden turistler buraya gelip kayağın ve snowboard'un keyfini çıkarır. Bu İsviçre. Burada seyahat etmek size ilginç ve akıllarda kalan bir deneyim sağlayacaktır. Artık size veda etme vakti geldi. Ama çok da uzun bir süre için değil. Başka bir ülkeyi tanıdığımız diğer bölümümüzle ekranlarda olacağız. Ülkeleri tanıyalım. Görüşmek üzere.